Araba kullan niye gidiyor onu anlamadım.
Güzel olsaydı, hava güzel olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama şu andaki gösteri güzel yine.
Gösteriye yağmura rağmen bayağı bir izleme oranı yüksek.
Evet, kalabalıktı yani. Yoğun bir kalabalık vardı. Güzeldi, beğendik. Tekrarını bekliyoruz.
İstersen ben de seni çekeyim.
Gerçekten var mı yok? İşte aldılar.
Yok yok, siz gidin. Yok.
Yağmura rağmen beklemeye değdi mi?
Evet, evet.
Ama sırılsıklam olmuşsunuz.
Gitmeyin gitmeyin. Gelecek gelecek, gitmeyin.
Ben çektim olmaz. Ben bir cumhuriyet kadınım ya.
TRT'li muhabir.
Nasıl, gösteriyi beğendiniz mi?
Gösteri çok zevkliydi. Uçakları gördükçe milli duygularımız kabardı. Sesleri yüreklerimizi çınlattı. Çok zevk ve gurur duyduk. Türk ordusu yaşasın, var olsun. Türkiye var oldukça ordumuz, şanlı ordumuz her zaman başımızda görmek istiyoruz. Teşekkürler Türk Yıldızları.
Yağmur nasıldı?
Yağmur zevkli oldu. Zevkimize zevk kattı. Bunu ayrıca Ankara'da izlemiştim. Bu sefer ki izledim daha da çok hoşuma gitti. Bunu saymıyoruz, tek devamını bekliyoruz.